Bir ortak milli şuur, bir ortak milli vicdan, bir ortak kaygı ve öfke birleşerek kolektif bir tepkiye neden olabiliyor. Mesaj denilen şey bu. Bunu iyi anlayalım. Bunu çok değerli bir şey olarak görüyorum. Niye biliyor musun? Bu millet olmaktır. Yani ne demek bu? Çok farklı kökenlere, şunlara bunlara sahip de olsanız demek ki ülkenizle ilgili, geleceğinizle ilgili ortak bazı kaygılar, öfkeler, küskünlükler besleyip bunu yansıtabiliyorsunuz. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğunun çok önemli bir göstergesidir. Bu bir. İki, şimdi hani vardır ya meşhur laf, gözleri görmeyen bir insan bir fili tarif ederken neresini tutarsa ona göre tarif eder misali. Herkes kendi baktığı pencereden, ait olduğu tırnak içinde mahalleden kaynaklı yaklaşımları var. Ona da saygı duyarım ama kesin olan bir şey var. Seçmen gerçekten siyasete, siyasetçiye ayar verdi. Şişkin egolara da bir ders verdi. Bu aynı zamanda kontrolsüz ve orantısız güç kullanımına, güç zehirlenmesine de bana göre bir set çekti, dur dedi. Bunu zaten balkon konuşmasında da gördük. Ama bana göre seçim sonuçlarının, yani şu partinin kazancı veya bu partinin kaybından daha öte verdiği bir takım mesajlar ve dersler var. Ben bir kere onlar üzerinde öncelikle durmak isterim bu bölümde. Ve bu, ben size söyleyeyim, bu sonucu sadece ekonomi üzerinden, sadece emekliler veya gençler üzerinden de okuyamayız bana göre. Ve gene daha sonra geleceğim. Hani bunu doğrudan doğruya CHP'nin bir kazancı olarak görmek ne kadar doğru değilse de, ama sadece tepki ve cezalandırmadan ibaret olarak görmek sonucu o da doğru değil. O da doğru değil.
Sadece bir cezalandırma da değil.
Değil. Bakın orada enteresan başka bir düşüncem var benim.
Çok parametre var.
O da CHP'nin kurumsal kimliğinin önemi. Şimdi ama önce o diğer şeyleri aktarmak istiyorum. Bir kere şunu kabul edelim. Bir gaz boşaldı ve ülkede insanlar da rahatladı. Şimdi bir kere bunu bir anlayalım. Ve size yemin ediyorum iktidar ve destekçileri de dahil buna. Birikmiş bir gaz vardı. Bu bir boşaldı, bir rahatladı ülke. Niye? Bak o rahatlamanın çeşitli sebepleri var. Bir kere ülkenin üzerine böyle bir kara bulut gibi çökmüş olan bir kibir ve nobranlık, bir seçeneksiz olma, değiştirilemeyecek olma. Bunlar seçimle gitmez abi. Ya da ulan biz ne kadar yanlış da yapsak, onu da yapsak, bunu da yapsak biz alıyoruz kardeşim bu seçimi.
Bu kırıldı mı hocam bu seçimle?
Kesin. Kesin. Bak şimdi geliyorum. Kesin. Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu bu sıkışmışlık, bu çaresizlik duygusunu da parçaladı attı. Bunu ben her şeyden değerli buluyorum. Yani ne dedi biliyor musunuz bizim seçmen? İktidara şunu söyledi. Bak, amiyane tabirle söylüyorum. Babamın oğlu değilsin. Seçeneksiz değilsin. Sana mahkum ve mecbur da değilim. Gerektiğinde de değiştiririm. Nasıl getirdiysem aynı şekilde de götürürüm. Bir kere bunlar seçimle gitmez şeklindeki yanlış algının, o seçeneksizlik duygusunun Kaybolmuş olması bile çok değerli ve bu yolla da aslında seçmen egemenliğin kişi veya kişilere ya da bazı yapılara ait olmadığını, kayıtsız şartsız kendisine ait olduğunu bir kere daha gösterdi.
Evet.
Ve ben gene size söyleyeyim, bu sonuçla bir partinin ya da bir kişinin vesayeti de reddedildi. Hani hep söyleniyordu vesayet rejimi filan falan, geçelim onu. Gene bence seçmen bu seçeneksizlik algısının doğurabildiği aşırı özgüven, aşırı ve orantısız ve kontrolsüz güce, partinin devletleşip devletin partileşmesine de bence dur dedi.